Herkese merhabalar sevgili dostlar. 27 Mart Pazartesi günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. 8 koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar Şanlıurfa'da. Bu arada Bursa tahminleri de yayındadır. Onu da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ilk yarış 6'ya çeyrek kala koşulacak. Maiden 4 yaşlı Arap atlarını 1900 metrede kum pisti izleyeceğiz. Bu arada abone değilsek abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Onları da hatırlatalım. Ve başlayalım arkadaşlar tahminlere. Dörtlü Ganyan ilk yarış biliyorsunuz ki. Bu koşuda 28 gün evvel 4. olmuş bir safkan ve 4 yarıştır tabela yapıyor bu isim. Necmi Altın'la birlikte 6 numara Tam Devran'ın kazanma ihtimalini yüksek görüyoruz. Dörtlü Ganyan gibi bir oyunda da tek atılmasının muhtemel olduğu kanaatindeyiz. İdman göstereceğim. Tam Devran 59.5-30.5 arkadaşlar. Rahat tempo yapılmış bir idman. Yine Necmi Altın'la birlikte idmanını yaptığını dikkat çekmek istiyorum. Yani safkan şu anda Jockey ile birlikte tam bir uyum içerisinde bu yarışa geliyor. Özel olarak hazırlanmış vaziyette diyebiliriz. Zaten verdiği araya da baktığımızda 28 gün Safkan bu yarışa hazırlanmış. Zaten idman jokeyi de yine yarıştaki jockey ile aynı isim. O yüzden biz burada Tam Devran'ı tamamen avantajlı buluyoruz. Ve tabii 4 yarışlık bir tecrübesi var. 4'ünde de tabela yaptı. Burada 6 numara Tam Devran tek diyoruz. Geçelim ikinci koşuya. Şart 5 dişi 4 yukarı İngilizler 1200 kum pist. Arkadaşlar 11 safkanın start alacağı bir yarış burası. İki yarıştır galibiyetle gelen bir isim var. Ferit Yardımcı ile birlikte start alıyor. 1 numara Bali Kızı. 13 gün evvel en son koştuğu koşuyu da kazandı. Ben bu koşuda galibiyetine çok çok yüksek bir ihtimal veriyorum. Hatta kesin gözüyle bakıyorum. Başka bir pistte olsa da 1.13.52 gibi muazzam bir derece elde etmiş bir isim. Çok hala genç bir safkan, 4 yaşında olması itibariyle tabii ki. Biz bu şartlar altında 1 numara Bali Kızı'nın kazanmasını kesin gözüyle bakıyoruz. Rakip demeyeyim ama sıralı ikili için önerim var. 2 numara Deli Vahşi Necmi Altın'la birlikte ikinci olur gibi geliyor. Bir de belki Pinacola da ikinciliği zorlayabilir. Burada 4 numara. Yani bir arkası 2 veya bir arkası 2-4 şeklinde bir sıralı ikili de oynanabilir arkadaşlar. Denenebilir burada. Gülmatra da yine ikinciliğe girme potansiyeli taşıyan bir safkan ama o 63 günlük bir arası olduğu için bir adım geride tuttuk onu. Onu söyleyeyim. 1 numara Bali Kızı 7 plase, üçlü ganyan, dörtlü ganyan ne oynuyorsanız tek olarak bırakabileceğiniz bir safkan konumundadır arkadaşlar. İdman göstereyim sizlere. Aklınıza takılmasın. 38-90, 25-20 idmanında elde ettiği dereceler arkadaşlar. Gayet hazır vaziyette geliyor safkan diyebiliriz bu koşuya. Geldik 3. koşuya arkadaşlar. Altılı ganyan başlıyor. Abone değilsek hala abone olmayı unutmayalım. Maiden 4 yaş Arap atları 1900 metre kum pist yarışı arkadaşlar. 2 numara Mirhat Can arkadaşlar burada bizim favori göstereceğimiz safkan konumundadır. 26 gün evvel 3. olmuş. Bir önceki yarışın ikinci gelmiş bir safkandan bahsediyoruz. Haliyle bizim için favori konumunda oluyor bu isim.
Şimdi arkadaşlar 28 gün evvel ikinci olan bir safkan daha var burada. Okan Ağa 8 numarayı burada sizlere önereceğiz. Okan Ağa'dan da bu koşuda beklentim var. 2 numara Mirhat Can dedik. 8 numara Okan Ağa dedik. Bir de 9 numara Toprakoğlu'nu önereceğiz. O da 16 gün evvel ikincilik elde etti. Bu safkanı da değerlendirmeye alıyoruz arkadaşlar. 2-8-9 ilk ayak için 3 safkanlı bir önerimiz bulunmakta. Daha fazla at isteyenler 3 numara Yakışıklı mı Necmi Altın'la birlikte kuponlara ilave edip 4 safkana da çıkabilirler. Bu koşuda başka belirteceğimiz bir detay bulunmamakta arkadaşlar. Dördüncü koşu 16 handikap 4 yukarı Araplar 1900 kum pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak baktığımızda şöyle 16 adet safkan bulunmakta arkadaşlar. Tabii zorlayıcı bir yarış olacak haliyle hem safkanlar için hem de bizler için. Burada 14 gün evvel ikinci olan bir isim 4 numara Alaca Atlı ile başlayacağım. Bu safkan açıkçası bu arada bir iki tane altıncılığı var ama onun dışında baktığımızda birincilik, üçüncülük de elde etmiş bir isim. Genel anlamda formu iyi olduğunu söyleyebiliriz bu yarış grubu için. Daha sonra 8 numara İsyan'ın Mahsun Turan'la birlikte 14 gün evvelde bir birinciliği olan safkan bu yarışta tercih edebileceğimiz bir isim. 8 numara İsyan'ımı da yine kuponlara ilave ediyoruz. 14 gün evvel sürpriz bir beşincilik elde etti. Apranti Alişen Bağır'la birlikte start alan 10 numara Tanır Bey'e burada şans veriyorum. Ve son 6 yarıştır tabela yapan 16 gün evvel kazanan 12 numara Fırtınalar Diyarı Ferit Yardımcı ile birlikte burada benim sizlere son önerimdir arkadaşlar diye belirtmek istiyorum. Bu safkanda son yarışını kazanarak geliyor. 6 yarıştır tabela yapıyor. Bu ismi de burada değerlendirmeye alıyoruz. Yani 4 numara, 8 numara, 10 numara, 12 numara arkadaşlar. Bizim burada 4 atlı bir önerimiz bulunmakta. Yani 16 tane at koşan bir yerde 4 tane atla geçebileceğimizi umut ediyoruz arkadaşlar, bilginize. 5. koşuya geldik. Şimdi şart 4 bir yarış. 4 yukarı Arapları izleyeceğiz 1200 metrede. Bu koşuda 14 safkan var arkadaşlar. Bu 14 safkan içerisinde tabii yüksek handikaplı çok tecrübe etmiş isimler de bulunuyor. Bunlardan bizim açıkçası 14 safkan içerisinde dikkatimizi çeken en çok güvenebileceğimiz isim hem handikap puanı hem son dönem performansı itibariyle 14 numara Koray. Ferit Yardımcı biniyor. 16 gün evvel 5. olmuş. 2 yarıştır 5. geliyor. Bu safkan kendini yeni yeni toparladı diyebiliriz. Formunu bulmasına çok az kaldı. Bu yarış o yarış olabilir. O yüzden 14 numara Koray kesinlikle liste başı olsun. Daha sonra arkadaşlar 8 numara oğlum Recep 2 yarıştır 3. geliyor. Bu safkan da her an bir patlama yapıp yarış kazanabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. 8 numara oğlum Recep'e dikkat diyorum arkadaşlar. Kalite itibariyle yazmamız gerekebilecek safkanlar var. Kimlerdir bunlar? 9 numara Özgalip 96 gibi bir handikap puanına ulaşmış bir isim. Son yarışlarında hep bozuk bir performans sergiliyor olsa da verdiği 3 hafta arayla birlikte burada iyi bir performans sergileyebilir. Kısa mesafe bu atın da iyi olduğu bir mesafe. Bu attan da beklentim var. Aynı şekilde 4 numara Bozkara Ekürüsü oğlum benimle birlikte start alıyor. Ekürüsü son yarış haricinde genel anlamda iyiydi. 4 numara Bozkara'da biraz yarış koştu etti ama bir türlü formu bulamadı. Burada belki Çıkış yarışı yapabilir. Tabii zor gözüküyor şansı. Burada hani Özgalip'ten beklentim daha yüksek mesela Bozkara'ya kıyasla ama yine de Bozkara'da şans verilebilecek bir isim konumunda. Bunun haricinde burada arkadaşlar başka bir ismi değerlendirmeye almıyorum ama yazmak istediğiniz bir safkan varsa yazabilirsiniz. Önceliğimiz 14, 8, 9, 4 şeklinde bir sıralamayla yine en fazla 4 at şeklinde bırakmayı hedefledik arkadaşlar. Biz bu koşuyu 14 atta 4 atla geçmeyi planlıyoruz yine. Geçelim 6. koşu GAP koşusu. Kısa vade 8-3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı arkadaşlar. 10 safkan var. Benim de performans olarak gerçekten beğendiğim isimler de var burada. Tabi bayağı bir düşük handikaplı safkanları da görüyoruz arkadaşlar. Yani böyle bir yarışta tabii ne yapacağımız birazcık zor bir tercih olacak bu yarış için, onu söyleyeyim. Mesela burada kafaları karıştırabilecek at var. Trader 9 numara, ne yapacağı tam belli olmayan bir isim. Yalnızca 3 yarış koşmuş, daha yeni yarış kazanmış bir safkan. Bir de üzerinde Ferit Yardımcı olacak. Yani mesela bu safkanla ilgili burada net bir yorum yapmak biraz zor olur diye düşünüyorum. Bir numara Berisha benim çok beğendiğim, sürekli kuponlarda bulundurduğum bir isim. Fakat bu yarışta ona da şans vermeyeceğim. Çünkü son yarış 6 gün evvel 6.lığı var. Ne kadar iyi olursa olsun genel itibariyle. Burada arkadaşlar benim tercihim 2 numara Haçim olacak. Son yarış 19 gün evvel ikinci olan safkan. Son 6 yarışta 3 galibiyet, 2 ikincilik, 1 beşincilik çıkardı. Burada hem Trader'dan hem de Berisha'dan daha hazır geliyor, daha iyi geliyor. Verdiği ara itibariyle 19 günlük bir arayla da geliyor. Daha avantajlı olacağını düşünüyorum burada arkadaşlar. 2 numara Haçim'i sizlere burada arkadaşlar tek olarak veriyorum. 2 numarayı burada arkadaşlar tek verdik. 1 numara Berisha'da ikincilik için gelebilir. Sıralı ikili oynayacak arkadaşlarımız 2 arkası 1 oynayabilirsiniz bu yarışta. Böyle bir tavsiyede de bulunalım. Onu da belirtmiş olayım sizlere. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok bu koşu için arkadaşlar. Bu durumda geçebiliriz 7. koşuya. Şart 3 bir yarış, dişi 5 yukarı Araplar 1300 kum pist. 8 safkan izleyeceğiz. Ben burada Dehibe Hanım'la başlayacağım 2 numarayla ve 5 numara Eslina ile başlayacağım arkadaşlar. 2 ve 5. Burada benim öncelik vereceğim isimler. İkisi de 5 gün evvel start aldı. Biri 4. biri 1. oldu. Akdeniz Rüzgarı da değerlendirilebilir. O da 5 gün evvel 3. olan isim. Ve 1 numara Asil Nefes arkadaşlar 28 gün evvel ikinci ligi elde etti. Burayı garantiye almak isteyen arkadaşlarımız 1, 2, 3, 5 şeklinde. Öncelik sırası yok burada, onu söyleyeyim. 1, 2, 3, 5 bu 4 atı birden yazıp garantiye gidebiliriz burada diye düşünüyorum. Bunun haricinde burada yazılabilecek başka bir isim yani aslında var. Mesela İlyada var, örnek vermek istiyorum. Ama İlyada 173 günlük bir arayla giriyor. Bu grupta şansı çok az. Bu kadar hazır vaziyette gelen isimler varken yani zor gözüküyor, onu söyleyeyim.
Bu yüzden biz burada 1, 2, 3, 5 şeklinde arkadaşlar bir oyun önerisinde bulunuyoruz sizlere. Geçelim 8. koşuya. Şart 4 x'li bir yarış, 4 yaşlı Arap atları 1800 kum pist yarışı arkadaşlar. Burada start alacak olan 18 adet safkan bulunmakta. 9 gün evvel koşup kazanmış bir isim Pozitif Kız 13 numarayı önereceğim sizlere arkadaşlar. 26 gün evvel koşup kazanan bir isim 14 numara Taylan'ımı önereceğim sizlere arkadaşlar burada. Daha sonra burada 5 gün evvel 4. elde eden bir safkan var. 5 numara Karapınar Aslanı, onu önereceğiz arkadaşlar sizlere. Hemen bunların peşi sıra burada 21 günlük bir arayla 2 numara Deli Engin'e şans veriyorum arkadaşlar. Ferit Yardımcı'nın binci Anadolu Gücü 8 numaralı Safkan Anadolu Gücü 21 gün arayla geliyor. Son yarışları kötüydü ama bu aranın iyi gelebileceğini düşünüyorum. Bu isme yine değerlendirilebilir. Ve son olarak sıralamanın sonunda 16 numara Başdağlı değerlendirmeye alınabilecek bir isim olarak gözüküyor arkadaşlar. O da 14 gün evvel son yarışını kazanmıştı. Bu şekilde videoyu bitiriyoruz. Tekimizi hatırlatalım hemen, akılda soru işareti kalmasın. 6. koşuda arkadaşlar 2 numara Haçım tek olarak verdik sizlere. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Diğer videomuz Bursa tahminleri de arkadaşlar kanalımızda mevcuttur. İzleyebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.